Alp'cim iyi akşamlar. Bir Şampiyonlar Gecesi'ndeyiz. Bugün Monaco ile karşılaşıyoruz Fransa'da. üç puan alıp ilk sekize girme hedefimiz var. Galatasaray'ımızın ilk on biri şöyle. Kalede Uğurcan her zamanki gibi. Defansımıza Jacobs, Abdülkerim Sanchez Salahi. Orta sahada İlkay Torreira Sara. İler, ileride solda Barış, sağda Sane ve ileride çılgın çocuk Osimhen. Ne ilk on birdeyiz. Ee, güzel bir maç olsun. Yenelim. İlk sekize girelim. Sakatlıksız, kırmızı kartsız bir maç olsun. Her zaman olduğu gibi biliyorsun bir sıfır olsun bizim olsun mantıklı gidiyoruz ama Ajax maçındaki gibi oynarsak onları rahat yeneriz diye düşünüyoruz. Düşünüyoruz yani. Oyuncularla ilgili. He? Osman. Bizim oyuncularla. Bizim oyuncularla ilgili mi? Sakat oyuncularımız vardı. Ama yapacak bir şey yok. Neticede ilk on bir oyuncu sahada. Biri yok diye biri var. Zor olabilir ama imkansız değil. Güzel bir maç olsun. Maç on birde bugün. Ee, Alpçiğim. İnşallah yeneriz. on iki puan. Geçen maçı kazansaydık Alp, biliyor musun? Şu anda on iki puan olurdu ve çok rahat çıkabilirdik. Ama eksiklikler vardı. Sakatlıklar vardı. Zor maç oldu. Berabere kalsak bile yeterdi bence ama olmadı. Nasip. Neyse şimdi artık o maç geride kaldı. Biz bu maça bakacağız. Güzel bir maç oldu. Diğer maçlarda da bizim bizim ee, istediğimiz gibi sonuçlanır. Şu anda Bayern Münih maçı var galiba. sıfır sıfır maç. Ama belli olmaz. Bayern Münih son dakikada atabilir, yiyebilir, böyle bitebilir. Yenmesini mi istiyorsun Bayern Münih'in? Üste gitsin, öbürküler gitsin, geride kalsın diye mi yapıyorsun? Bu da bir senin düşüncen Alp. Neyse. Ne diyoruz? Skor mu? Puan durumu mu diyorsun? Yensin, geride mi kalsın şey Sporting? He? Çıkmasın yukarıya. Yukarıda zaten. Anladım. Ee, ama güzel düşünüyorsun ama dokuz puanım var onun da Sporting'in de. on puan. Bayern Münih on iki. Yenerse on iki, Bayern Münih on beş olacak. on iki on olacak. Ee, beraber kalırlarsa on üçe on olacak. Yani her halükarda biz kendi maçımıza bakacağız. O maçlar da önemli ama sen Bayern Münih'in yenmesini mi istiyorsun? Yukarıda olmak için mi diyorsun Bayern Münih yensin? Sporting'i mi diyorsun? Bu maç bizim maçı mı diyorsun? Başka maçlar da var. He?
Arsenal maçı, Barcelona maçı, Paris Saint-Germain maçı, Inter maçı. O maç da güzel olur. Alp, o skorlara da bakacağız. Bilmiyoruz şimdi duruma göre. Neyse. Alpçiğim, başta sana, Galatasaraylılara, tüm futbol severlere güzel bir maç olma, olması temenni ediyorum. Kazanan biz olalım. Mutlu olalım. Bekliyoruz. Maçın başlamasına aşağı yukarı bir saate yakın bir süre kaldı. Şimdiden sana iyi seyirler.